LGS'de şaibe iddiası İddiaya göre 15 Haziran'da LGS sınavı sona ermeden önce bazı WhatsApp gruplarında sorular ve cevap anahtarları dolaşıma sokuldu. Bunun üzerine 544 okuldan 719 öğrencinin tüm soruları doğru yanıtlayarak 500 tam puan alması tartışma yarattı. İyi Parti Grup Başkan Vekili Turhan Çömez sadece bir İmam Hatip Okulu'ndan 39 öğrencinin tam puan aldığını iddia etti. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de iddialara şu sözlerle yanıt verdi. Müfettişlerimiz anında incelemelerini yaptılar. Verileri biz kamuoyuyla paylaştık. Anlatıyoruz bunu söylüyoruz. Çok özür diliyorum. Geri zekalıyı anlatır gibi tane tane anlatıyoruz ama yetinmiyorlar. Tekin dolaşıma giren pdf görüntüleriyle ilgili teknik inceleme yaptıklarını ve soru kitapçıklarının erken paylaşılması iddiaları üzerine 29 kişi hakkında soruşturma başlattıklarını açıkladı. Bakan Tekin araştırmanın sonucunda sözel oturum bittikten sonra bir idarecinin soruları fotoğraflayıp pdf'e dönüştürüp 11.57'de paylaştığını tespit ettiklerini aktardı. Tekin, biz PDF materyallerini inceledik. Bir kere bizim PDF materyalimiz değil. Yani soruların çalındığı iddiası külliyen yalan. Öyle bir olay yok, dedi. Bakanlığın Bilgi İşlem Genel Müdürü Özgür Türk görevden alındı. Görevden alınmasının idari takdir olduğu belirtildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada iddiaları dedikodu olarak nitelendirdi ve Türkiye sınav güvenliği konusunda parmakla gösterilen bir ülkedir dedi.